Evet sevgili arkadaşlar, bir hava durumu videosuyla daha beraberiz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Videolara başlamadan önce e, beğeni atan, yorum yapan ve kanala abone olan tüm arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. E, iyi ki varsınız. E, sizleri seviyorum sevgili arkadaşlar. E, her zaman söylüyorum, kanala abone olmak tamamen ücretsizdir sevgili arkadaşlar. Yani biz bir aileyiz. Ee, kanalımız ne kadar büyürse ailemiz de o kadar büyüyecek ve bir paylaşım içinde olacağız. Ee, şimdiden dediğim gibi beğeni yapan, abone olan tüm arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Şimdi sevgili arkadaşlar, size bir müjde vermek istiyorum. Uzun zamandan beri takip ettiğimiz e, soğuk hava kuzeyimizde oluşmuş durumda. E, şöyle söyleyeyim, son zamanlarda göreceğimiz ender soğuklardan biri. Yani otuz seneden beri Mart ayında, özellikle Mart ayında böyle bir soğuk hava sevgili arkadaşlar görmedik. Ee, çok güzel ciddi kar yağışlarına sebebiyet verecek. Ee, önümüzdeki hafta sonuna doğru e, çok ciddi kar yağışları alacağız. Mart ayına göre sevgili arkadaşlar, Mart ayındayız. Dikkatinizi çekerim. Yani biz bir bahar ayındayız ve e, bu görülmüş şeyler değil bunlar. Ee, bunun müjdesini vereyim. Çok güzel İstanbul dahil Marmara bölgesi, Karadeniz bölgesinin tamamı, İç Anadolu'nun tamamı, yani ülkenin Ege kıyıları ve Akdeniz kıyıları hariç tamamı kar alacak. Alma ihtimali çok yüksek sevgili arkadaşlar. Yani hatta alacak diyorum. E, modellere yansımış durumda. E, Omega blokajı e, oluştu e, Avrupa'da. Sevgili arkadaşlar, Avrupa'ya sıcak havayı pompalıyor. Bize de soğukların e, oluk oluk akmasını sağlayacak. Bunu videolarda söylemiştik, Mart ayı soğuk geçeceğini ve bir daha e, yanılmadığımız için e, çok mutluyum sevgili arkadaşlar. Şimdi isterseniz modelimizi oynatalım. Şu özellikle Ukrayna, Rusya tarafında çok ciddi bir e, alçak basınç merkezi var. Şuna bakar mısınız? bin on sekiz milibarlık. E, burada malum savaş var. Yani çok kötü bir durum. E, Allah e, evsizlerin, çocukların e, yardımcısı olsun. Tez zamanda da inşallah bu savaş biter sevgili arkadaşlar. Bu durum bizi çok rahatsız ediyor. Çok mutsuzuz. Yani insanlar ölmesin sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle devam ettiğimiz zaman bakar mısınız? Yavaş yavaş Ukrayna üzerinden Karadeniz'e doğru şu, şu pembe, şu bakar mısınız şu mor alana? Yani bu çok güçlü bir alçak basınç merkezi. Şöyle e, ülkemize sokulmaya çalışıyor. Şöyle devam ettiğimiz zaman bakar mısınız? Yani bu yaklaşık e, bin beş yüz metrede, bin beş yüz metrede eksi on beş santigrat derece. Bakar mısınız sevgili arkadaşlar? Bu Marmara'yı adeta kara gömecektir. Yani daha önce aldığımız sistemlerde eksi beşte falan kalıyordu. Soğuk çok cılız kalıyordu. Yani şu eksi on beşlik sistem ülkemize sokulduğu anda kar almama ihtimali yok. Hem de güzel kar. E, tok kar sevgili arkadaşlar. Sulu değil. Hemen tutacaktır. Şöyle devam ediyoruz. Çarşambaya doğru özellikle Balkanlar ve İstanbul üzerinden sokulmaya başlıyor sevgili arkadaşlar. Yani Marmara merkezli bir sistem. Devam ettiğimiz zaman şöyle onu gibi tamamen Marmara'ya gelmiş durumda e, alçak basınç merkezi. Şöyle ülkemize, yani Perşembe, Cuma, Cumartesi gibi ülkemize artık girmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Yani Mart ayında bu görülmüş şey değil. Yani çok şükür ki bunları görüyoruz sevgili arkadaşlar. Yani çok şanslıyız. Çok ciddi, çok güzel kar yağışları alacağız. Akdeniz'de keza sel riski var. Ee, yetkililere buradan duyuruyorum sevgili arkadaşlar. Meteorolojinin sayfasına şu an yansımadı bu soğuklar ama önümüzdeki hafta yansıyacaktır. Sevgili arkadaşlar şöyle baktığımızda bakar mısınız şuna? Neredeyse tüm ülkede, tüm ülkede hatta İzmir'in yükseklerinin bile kar alma ihtimali var. Şu an yağış net değil, soğuk hava var ama yağış net değil. Yani çok ciddi bir soğuk atakla karşı karşıyayız Mart ayına göre. Dikkat çekiyorum. Sevgili arkadaşlar devam ettiğimiz zaman şöyle, yani yaklaşık üç beş gün bir hafta kadar da e, ülkemizde etkili olacak bu e, alçak basınç merkezi. Yani şurada Marmara bölgesinde polar vortex oluşma ihtimali çok yüksek sevgili arkadaşlar. Geçen aldığımız soğuk sisteme göre e, yine güçlü bir sistem. Yani vortex biliyorsunuz e, yaklaşık e, iki üç saatte yarım metre kar yapmıştı. Bu aynısı görülme ihtimali çok yüksek sevgili arkadaşlar. Yani buradan e, sesleniyorum. Önümüzdeki hafta çok şiddetli soğuklar ve kar yağışları ülkemizi etkileyecek. Tabii ki bir kar sever olarak ben çıldırıyorum bunu gördüğüm için. Yani otuz senede bir görülecek bir sistem bu. Öyle söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar çok mutluyuz ee, bize geldiği için. Yani bunun e, Balkanlara kaçma ihtimali de vardı. Nihayet ki kaçmıyor, bize gelecek sevgili. Omega blokajını görür müsün şuna? Şunu görüyor musunuz sevgili? Şu olay var ya. Şu olay bu omega blokajı, omega işareti oradan alıyor ismini. Şuraya şunun girmesi sokulması demek bize buradan bütün soğukların akması demek sevgili arkadaşlar. Yani bu çok güzel bir olay. Yani Avrupa'yı sıcak tarafta bırakan bizi adeta soğuklara gömüyor bu sistem. Evet sevgili arkadaşlar, e, Vixars e, bizi e, çok güzel e, şeyler sundu. E, şimdi bir de Windy'ye bakalım şöyle. E, hafta yine yağışlı girecek sevgili arkadaşlar. Haftaya yağışlı başlıyoruz. Yarından, yani bu akşamdan itibaren yağış başlıyor İstanbul'da ve Marmara Ege'de. Şöyle sekizine doğru Evet, biraz daha soğuğun güçlenmesiyle Balkanlarda olan şu soğuk merkez iç kesimlere sokuluyor. Şöyle çarşamba günü bakar mısınız sevgili arkadaşlar? Çarşamba günden başlıyor iç kesimlerde kar yağışı. Marmara'da hala yağmurda ama Bursa Eskişehir civarında e, karla karışık yağmur ve kar şeklinde olacak. Şöyle bakar mısınız sevgili arkadaşlar? İşte bu. İşte şurada vortex oluşma ihtimali var sevgili arkadaşlar. Hatta İzmir İzmir'in kar alma ihtimali bile var sevgili arkadaşlar. İnşallah bu şekilde gelirse İzmir'in yüksekleri dahi kar alacak. Yani tabii büyük konuşmuyorum ama Marmara bölgesi kesinlikle güzel kar alacak sevgili arkadaşlar. Bunu söylüyorum. Şöyle Cuma gününe bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Cuma günü yani ülkenin kar almayan yeri yok. Dostlar şöyle devam ediyor. Yani Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar bakar mısınız? dört beş gün şöyle e, devam ediyor kar yağışları. Çok şükürler olsun ki bu yağışları alacağız sevgili arkadaşlar. Yani e, bunları da gördük ya Mart ayında sevgili arkadaşlar. Yani bin dokuz yüz seksen yedi kışı olmuştu böyle. Yani ben modellerde artık o çocuk bebektik. E, modellerde e, takip ediyoruz. Yani otuz otuz beş seneden bir olan bir sistem. Şuna bakar mısın? Şurada bir alçak basınç merkezi var. İstanbul'a yağış pompalıyor. Şöyle devam ettiğimiz zaman çarşamba günü şuradan e, Balkanlardan artık Balkanlara kar gelmiş durumda. Trakya'ya kar gelmiş durumda. Perşembeye geçtiğimizde artık rüzgarların kuzeye dönmesiyle işte görüyor musunuz arkadaşlar? Yavaş yavaş kara dönüyor sevgili arkadaşlar yağışlar. Şöyle baktığımız zaman yani hafta sonu yani bir haftalık bir süreç var. Yani bayağı yakınlaş ama iki üç güne kesinlikle bunun adını koyarız. Yani yüzde doksan gelecek bu sistem sevgili arkadaşlar. Yaramaz bir şey olmazsa. Yine cumartesi günü Akdeniz çanağında Adana bölgesinde sel su baskını riski çok yüksek. Şuna bakar mısınız? Gök gürültüsü sağanak karşı dolu riski çok yüksek sevgili arkadaşlar. Dolu riski. Arabalarımızı kapalı garajlara alalım, dikkat edelim. Yani ee, çok etkili bir haftaya gireceğiz sevgili dostlarım. Yani şuna baka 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 bir yer oldum. Şuna bakar mısınız sevgili dostlar? Yani böyle bir sistem yani kaç senede bir, dediğim gibi otuz beş senede otuz senede bir gelen bir sistem. Yani Allah yüzümüze baktı. Bu sistemi de alacağız. Böylelikle kuvvetle muhtemel e, bu son e, yani bu yılın son büyük sistemi olabilir sevgili arkadaşlar. Yine soğuk ataklar olacaktır ama bu derece bir şey görmemiz çok zor. Dediğim gibi çok zor. E, buradan müjdeyi vermek istiyorum kar severlere. E, çok güçlü, çok güzel bir sistem. Marmara bölgesi, İç Anadolu, Karadeniz bölgesinin tamamı güzel kar yağışları alacaktır sevgili arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. E, bu güzel haberi sizinle paylaşmak istedim sabahleyin. E, dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olmak tamamen ücretsizdir. Ailemizi büyütelim, bir olalım, beraber olalım. E, sizleri seviyorum. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tarih yaklaştıkça daha net, daha ciddi e, bilgileri sizinle paylaşacağım. Görüşmek üzere.